Burada Evliyaullahlardan Şeyh Sadreddin Konevi Hazretleri Hazreti Mevlana'nın dostu aynı zamanda. Muhittin İbn Arabi'nin de üvey oğlu burada. 7 yıl burada Muhittin İbn Arabi yaşamıştır, kalmıştır. Ve Ekberiye tarikatının da devam edenlerdendir. Muhittin İbn Arabi Ekberiye tarikatını kurmuştur. O kendisi de devam ettirmiştir. Onun için Konevi Konyalı demek aynı zamanda. Sadreddin Konevi Hazretlerinin en önemli hikayesi Hazreti Mevlana döneminde yaşadığı ve şöyle rivayet edilir ki Hazreti Mevlana ben fakir yaşadım ama zengin öleceğim. Hazreti Sadreddin Konevi Hazretleri de ben zengin yaşadım ama fakir öleceğim demesiyle türbesi mütevazi bir ahşap şeklinde yapılmıştır. Ve Hazreti Mevlana'nın da cenaze namazını kıldırmak için birbirlerine vasiyet ettikleri insandır. Ama ne yazık ki 17 Aralık 1273'te saat 4.30'da akşam vaktinde Hazreti Mevlana Hakk'a yürümüştür ve Sadreddin Konevi Hazretleri tam cenaze namazını kıldıracağı vakit Allahu Ekber der. Devlet erkanı da tam arkasındadır. Paşalar, sultanlar kollarını tam bağlar bağlamaz kendisi bayılır.